Ben sana kimsenin söylemediği bir gerçeği söylüyorum. Sen kişisel gücünü bildiğini sanıyorsun ama aslında onu tanımıyorsun. Çünkü sadece ışığını biliyorsun, gölgeni tanımıyorsun. Ve unutmamalısın. Gölge senin en büyük parçandır. Carl Jung der ki, bir insan bütünleşmek istiyorsa sadece iyi yanlarıyla değil, bastırdığı taraflarıyla da barışmalıdır. Ama biz nasıl bir toplumda büyüdük? Bize hep dediler ki, pozitif ol, güçlü ol. İyi düşün, negatif duygular yasaklandı, zayıflıklar gizlendi. Öfke, korku, kıskançlık, utanç, hepsi karanlığa itildi. Ama o bastırılan şeyler kaybolmadı. Sadece gölgede birikti. Ve o gölge hala yaşıyor, rüyalarında, ani tepkilerinde, açıklayamadığın çekimlerde ve tekrar eden kalıplarında. Peki gölge günlüğü nedir biliyor musun? Bu, karanlığı aydınlığa çıkarma yolculuğudur. Yani kendi içindeki bastırılmış yönleri fark edip onları kabul etmeyi öğrenmektir. Çünkü Jung der ki, gölgeni entegre ettiğinde artık bölünmüş değilsin. Tam olarak kendinsin ama dikkat et. Bu kolay bir yol değildir. Gölgeyle çalışmak rahatsız edicidir. Bazen korkutur, bazen acıtır. Çünkü bastırdığın yanlarınla yüzleşirsin. Ve asıl soru şudur. Acıyla yüzleşip özgürleşmek mi istersin, yoksa kaçıp hep yarım mı kalmak? Eğer cesursan işte o zaman başla. Ama başlamadan önce bilmen gereken beş temel kural var. Birinci kural, bu günlüğü kimse görmeyecek. Sadece sen. Eğer bir başkasının okuyacağından korkarsan, dürüst olamazsın. Ve dürüst olmadığın sürece gölgene ulaşamazsın. İkinci kural, yargılama. Yazarken kendini eleştirme, iyi ya da kötü diye ayırma. Sadece gözlemle. Çünkü yargı gölgeyi daha derine iter. Kabul ise onu yüzeye çıkarır. Üçüncü kural, sabır. Gölge bir günde açılmaz. O yıllardır bastırılmıştır. Katman katman açılır. Her yazışında bir perde kalkar. İlk satırlar yüzeysel olabilir ama derine indikçe asıl sen ortaya çıkar. Dördüncü kural, düzenlilik. Bu bir defalık yazı değildir. Bu bir ilişki kurmaktır. Kendi iç dünyanla bir bağ. Her bağ gibi bu da ilgi ister. Haftada en az üç kez, mümkünse her gün yazmak en doğrusudur. Beşinci ve en önemli kural, eylem. Gölge çalışması yalnızca farkındalık değildir, entegrasyondur.
Bir yönünü fark ettiğinde sor, bunu hayatıma nasıl dahil edebilirim? Çünkü gerçek değişim ancak eylemle olur. Jung'a göre gölgeye ulaşmanın üç kapısı vardır. Her biri bilinçaltının farklı bir diliyle konuşur. Tetikleyiciler, rüyalar ve projeksiyonlar. Üçü de seni farklı yollardan içsel karanlığına götürür. Birinci yöntem, tetikleyici günlüğü. Bu en doğrudan yoldur. Günlük yaşamda ne zaman tetikleniyorsun? Ne zaman birinin sözü seni kızdırıyor, savunmaya geçiriyor ya da öfke yaratıyor? İşte o an gölgenin sesidir. Jung der ki, şiddetli duygusal tepki bastırılmış bir şeyin göstergesidir. Tetikleyici günlüğünde bu anları yaz. Ne oldu? Kim ne dedi? Sen ne hissettin? Sonra sor kendine. Bu tepki gerçekten o ana mı ait? Yoksa geçmişteki bir yarayı mı tetikledi? İkinci yöntem, rüya günlüğü. Jung'a göre rüyalar bilinç dışının doğrudan konuşma biçimidir. Rüyalarda gölge sürekli belirir ama çoğu insan onu dinlemez. Her sabah uyanır uyanmaz rüyanı yaz. Nerede olduğun, kimlerin olduğu, ne hissettiğin hepsi önemlidir. Çünkü bilinç dışı sembollerle konuşur. Jung der ki, rüyadaki her karakter senin bir parçandır. Özellikle seni korkutan karakterler, işte onlar senin gölgende gizlidir. Üçüncü yöntem, projeksiyon günlüğü. Bu en derin kapıdır. Jung der ki, başkalarında seni rahatsız eden şey, senin kendi gölgendir. Eğer birinin bencilliği seni öfkelendiriyorsa, belki sen de bastırılmış bir bencillik taşıyorsun. Belki sen de bazen sadece kendini düşünmek istiyorsun ama buna izin vermiyorsun. Projeksiyon günlüğünde yapman gereken basit, seni en çok rahatsız eden üç kişiyi yaz. Onların hangi özellikleri seni tetikliyor? Sonra sor, bu özellik bende nasıl var? İlk cevabın bende yok olacaktır ama biraz derin bak. Belki farklı bir biçimde yaşıyorsun. İşte gölge budur, bastırılmış aynan. Artık gölgeyle yüzleşmeye hazırsın. Ama bu yolculuk rastgele değildir. Beş aşamalı bir süreçtir. Birinci aşama, alan yarat. Kendine sessiz bir ortam kur. Bir mum yak, derin bir nefes al ve de ki, ben şimdi gölgemle buluşmaya hazırım. İkinci aşama, kapı açma soruları. Sor kendine, bugün hangi duygumu bastırdım? Bugün hangi düşüncemi gizledim? Bugün neyi hissetmek istemedim? Cevaplar yüzeyde olabilir ama pes etme. Her defasında daha derine in. Üçüncü aşama, serbest yazı. Kalemi eline al ve düşünmeden yaz. Cümleleri düzeltmeye, anlam aramaya çalışma. Mantık değil, içgüdü konuşsun, sansürleme. Çünkü sansür, gölgenin düşmanıdır.
Dördüncü aşama, gözlem. Yazdıklarını oku ama yargılamadan. Sor, hangi kalıplar tekrar ediyor? Hangi korku baskın? Jung der ki, farkına vardığın şey artık seni yönetmez. Beşinci aşama, entegrasyon. Bir yönünü fark ettiğinde sor, bunu hayatımda nasıl dönüştürebilirim? Öfkeni bastırdığını fark ettiysen onu patlatmak değil, sınır koyarak ifade etmek dönüşümdür. Çünkü Jung der, bastırılmış enerji yıkıcıdır, kabul edilmiş enerji yaratıcı olur. Artık teori bitti. Şimdi pratik başlıyor. Birinci soru. En çok hangi duygudan kaçıyorsun? Öfke, suçluluk, kıskançlık, utanç. Her kaçış gölgene güç verir. İkinci soru. İnsanların seni nasıl görmesini istiyorsun? Güçlü, sakin, anlayışlı mı? Peki bu maskenin arkasında neyi bastırıyorsun? Üçüncü soru. Son zamanlarda seni kim tetikledi? O kişide seni rahatsız eden neydi? O özelliğe içten bak. Belki o da sende var. Dördüncü soru. Çocukken hangi yönün bastırıldı? Sana ayıp, sus, fazla duygusal olma dediler mi? Şimdi o çocuğa yaz, artık seni görüyorum. Artık seni susturmayacağım. Beşinci soru. Kendini son kez ne zaman yargılamadan dinledin? Çünkü gölge karanlık değildir, yaralı ışıktır. Onu iyileştirmenin yolu onu sevmektir. Ve her seansın sonunda şu cümleyi yaz. Ben artık gölgemle savaşmıyorum, onu dinliyorum. Gölgeyle yüzleşmek karanlık bir yolculuktur. Ama sonu karanlıkta bitmez. Çünkü her gölgenin kalbinde bir ışık gizlidir. Jung der ki, ışık olmadan gölge olmaz. Ve gölgeyi kabul etmeden ışığa ulaşılmaz. Artık sen gölgeni tanıdın. Korkularını, bastırılmış arzularını, gizli öfkelerini gördün. Ama şimdi o parçaları reddetmiyorsun, onlara el uzatıyorsun. Fark ettiğin her parça artık seni yönetemez. Onu bilinçle kabul ettiğinde karanlık ışığa dönüşür. Entegrasyon artık mükemmelim demek değildir. Entegrasyon artık dürüstüm demektir. Artık içinde savaş yok, diyalog var. Artık korku yok, anlayış var. Artık gizlenmek yok, var olmak var. Bir zamanlar seni korkutan hisler, şimdi seni özgürleştiriyor. Çünkü güç gerçeğin içinde doğar. Ve Jung der ki, karanlığını bilmeyen ışığını da bilemez. Şimdi yazdığın her satır, içindeki karanlık enerjiyi ışığa dönüştürüyor. Artık sen kendi ruhunun psikoloğusun. Ve anlıyorsun ki, gölge sana karşı değildi. Sadece görünmek istiyordu. Şimdi o sessizlik ışığa dönüşüyor.
Söyle bu cümleyi. Ben artık kendimi tüm yönlerimle kabul ediyorum. Karanlığım da benimdir, ışığım da. Çünkü ancak o zaman insan bütün olur. Ancak o zaman ruh huzur bulur. Ve ancak o zaman sen gerçekten kendin olursun. Gölgeni kabul ettiğinde hayatın kendisi değişmez ama sen değişirsin. Ve sen değiştiğinde her şey değişir. Artık insanlar seni rahatsız etmez çünkü bilirsin ki her tetiklenme bir aynadır. Artık korkular seni yönetmez çünkü onları tanıyorsun. Artık geçmiş seni tutmaz çünkü onunla barıştın. Bir zamanlar seni parçalayan duygular şimdi seni bütün ediyor. Bir zamanlar utanıp gizlediğin yönlerin şimdi seni güçlendiriyor. Çünkü artık kendi karanlığını inkar etmiyorsun, ona sahipsin. Jung demişti. İnsanın görevi ışığı bulmak değil, karanlığını aydınlatmaktır. Sen bunu yaptın. Artık hayatındaki her şeye farklı bakıyorsun. Önceden neden ben derdin, şimdi bundan ne öğrenebilirim diyorsun. Önceden kendinden kaçardın, şimdi içinden geçiyorsun. Önceden kendini parçalanmış hissederdin, şimdi tam hissediyorsun. Ve en güzel kısım şu, artık hiçbir şeyi kanıtlamaya çalışmıyorsun. Kimsenin sesini bastırmaya ihtiyaç duymuyorsun. Sadece var oluyorsun, sakin ama derin bir güçle.